Selamlar arkadaşlar, Soft bir Bilgi ailesine hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber macOS Sequoia yani macOS on beş nokta sıfırı inceleyeceğiz. Yenilikleri neler, bunları kontrol edeceğiz. iPhone'un yansıtma özelliğini videonun en sonuna ekleyeceğim. İsteyenler, sadece bunu görmek isteyenler videonun sonundan izleyebilir. Çünkü iPhone'u şu an kamera olarak kullandığım için iPhone kullanılırken onu Mac'te kullanamıyorsunuz. iPhone kullanılmıyorken Mac'te ekran yansıtmayı kullanabiliyorsunuz. Detaylıca da aktaracağım. Apple Watch gibi düşünebilirsiniz. Hadi hazırsanız başlayalım. İlk özelliğimizden bahsedecek olursak ekranı ikiye sürükleyerek ikiye bölme özelliği gelmiş. Bu Windows'tan çok alışık olduğumuz bir şey. Sonunda bunu Mac'e de getirdiler. Şöyle bakın, ekranı sürüklediğimde ikiye bölüyor veya isterseniz şurada şu yeşil ikonu yanına götürdüğünüzde basılı tutmuyorsunuz. Buradan sola, sağa, yukarı, aşağı şeklinde de bölebilirsiniz. Aynı zamanda dörde kadar da bölebiliyorsunuz. Şuradaki seçenekleri bu şekilde de bölebiliyor. Biz buradan Buradan tabii şu eskiden double click yaptığımızda bütün ekranı kaplayan özellik artık yok. Şöyle animasyonu da çok sinir bozucu olmuş şu solda bakın. Şimdi şunu indireyim bir daha iyi görmeniz için. Bakın şöyle mouse sola götürüyorum, hemen gidiyor, görüyor musunuz? Gidiyor ama algılıyor. Algılamada sorun yok. İlk başta ne oluyor falan dedim, bir hani bozukluk mu var ama gayet net böyle algılıyor. Sadece bakın görüyor musunuz bilmiyorum. Durmuyor. Hani o büyütme işareti, emin olamıyorum. Bu hoşuma gitmedi. Neyse, bir sonraki özelliğe bakalım. Bir sonraki özellikte de U S B'lere eskiden U S B silenler veya U S B ile U S B ile haşır neşir olanlar bilirdi. Disk izlencesine girip oradan biçimlendirebiliyordunuz. Artık direkt burada diski sil seçeneğiyle yapabilirsiniz. Burada format istediğiniz biçimleri seçebilirsiniz. Hatta A P F S'de direkt şifre koyabiliyorsunuz. Bu da yine güzel özellik olmuş. Şu parolalar uygulaması da yeni geldi. iPhone'a da yeni geldi. Ee, iOS on sekiz ile birlikte. Şimdilik buna vazgeç diyelim. Bir sonraki özelliğimiz ise vokal kestirmeler. Şöyle iPhone'dan da aşina olanlar vardır bu vokal kestirmeye. Hatta öyle saçma saçma senaryolar yaptılar. Biri telefonun elinden çalıyor da ekranı kilitle deyince kilitliyor. Sanki kil, onun işine yarayan kısmı şeymiş gibi. Neyse, şurada vokal kestirmelere giriyoruz. Ben mesela burada bir kelime oluşturmuşum. Bakın gördüğünüz gibi. Ben bu kelimeyi söylediğimde algılayıp, e, bana mesela deneyelim ama mikrofon şu an takılı olduğu için çalışmayabilir. Sanal klavye.
Çalışmıyor çünkü şu an şeyde mikrofon direkt ses kaydında olduğu için çalışmıyor ama çok güzel, başarılı bir şekilde çalışıyor. Sanal klavye dediğimde direkt çalıştırıyor ama ondan ziyade e, burada yapabileceğiniz, oluşturmuş olduğunuz kestirmeleri de ekleyebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Mesela kestirmelerde diyelim ki işinizi kolaylaştıran bir e-posta hazırladınız. Oturdunuz, e-posta gönderdiniz veya günlük iş bir dediniz, örnek veriyorum. O direkt sizin yerinize e-postayı gönderiyor veya ayarladığınız herhangi bir kestirme olabilir. Şu an aklıma gelmiyor. İşte V P N'i aç, V P N'i kapat. Ee, Wi-Fi ayarları, bunlar tabii farklı. Mesela özet çıkar. İşte bir ben bu kestirmeyi yapmıştım. İşte istediğiniz web sitesinin P D F'in ChatGPT ile direkt özetini çıkarıyor. Ee, veya aşağı doğru indiğinizde de bakın burada bir sürü hazır seçenekler de var. Bu kestirmeler benim oluşturduğum. Bakın zaten burada belirtiyor. Bu size default olarak gelmi, varsayılan olarak gelmeyecek. Bu benim oluşturduğum kestirmeler ama siz de oluşturmuş olduğunuz kestirmeleri görebilirsiniz. Herhangi bir kestirme de oluşturabilirsiniz. Burada hazır şeyler de var. Sanal klavyeyi ben buradan seçmiştim. Çünkü bu kestirmelerin hepsini iPhone'da oluşturdum. Kontrol etmemiştim Mac'te uyumlu mu değil mi? Bazıları uyumlu olmayabilir. Sonra bir isim belirliyorsunuz. Hatta bir tane deneyelim sizinle. Sürdür diyelim. Mesela işte ee, ne diyelim? Kont- kontrastı artır diyelim. Sürdür dedik. Burada ne dediğinizde bu komut çalışsın? İşte A bir dediğinizde hani karışmasın. Bu cümle içinde kullanacağım bir şey olmadığı için bunu seçiyorum. A bir dedim. Sürdür dedim. Burada sesini tanıyor senin. Hangi A bir diye seslen işte verdiğin komutu. Sonra ikinci aşama, üçüncü aşama. Tamam diyorsunuz ve gerçekten de çok başarılı çalışıyor. Şu sanal klavyeyi ben çünkü dört beş kere test ettim. Hiç donmadan, yani hiç böyle anlamamazlık yapmadan direkt çat diye çalıştı. Şu an ses kaydını buradan yaptığım için, ki bundan da bahsedeceğim. Çok güzel özellikler var. Bunda inanılmaz paralar verip de yaptığınız özellikler yine buna gelmiş. Onu da anlatacağım size. Neyse, bir sonraki özelliğe geçelim hemen. Şimdi zaten girişte de bir App Store açmıştım ya ekranı bölmek için. Bakın artık App Store'da şöyle bir iyileştirme gelmiş. Uygulama indirme iyileştirmeleri. Artık büyük oyunları indirdiğinizde duraklatabilirsiniz eğer yeriniz yoksa onu duraklatıyor. Yer açtığınızda indirmeye devam ediyor. Buradan da aslında oyun vurgusuna şey yapıyor Apple. Hani Mac'e geliyoruz biz diyor. Bu arada ben oyun testleri de yaptım bu Mac Mini'de. Çok farklı sonuçlar aldım. Onlar tabii farklı bir videonun konusu. Onları da konuşuruz yine. Şimdi biraz da Safari'ye bakalım. Safari'de çok güzel yenilikler vardı. Mesela dikkat dağıtıcı özellikler var. Hemen dikkat dağıtıcı özelliklerden ziyade şöyle bir filmi izleyelim. Bakın artık arka planda şöyle tıklayıp videoyu görüntüle dediğinizde ben yeni bir sekmeye geçeyim mesela. Dosya, Yeni pencere dedim. Bakın buraya geldi. Şu sesini kapatayım. Boyutlandırabiliyorum. İstediğim boyuta getirebiliyorum ve ses de çalıyor yine arka planda. Bu şekilde de çok basit bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Onun dışında dikkat dağıtan ögeleri gizle geldi. Çok güzel bir özellik. Hemen animasyonu falan da çok hoşuma gitti. Sizinle beraber bakalım. Şimdi Macworld'e girdik. Ben ara ara bakarım buraya yenilikler neler neler gelmiş diye. İsterseniz siz de kontrol edebilirsiniz. Şöyle burayı tıkladık. Dikkat dağıtıcı özellikleri, ögeleri gizle dedik. Burada başlamak için bir yeri seçmeniz gerekiyor. Neresi dikkatinizi dağıtıyor? Bakın burası da ekran. Tıkladık. Çok güzel bir animasyonla bakın gitti. Ee, şurayı da tıkladık, gitti. Burası da benim için önemli değil. Gitti. Ben şeyi görmek, bu da reklam gitti. Bakın ben bu içerikleri görmek istiyorum. İstediklerinizden herhangi birini de seçebilirsiniz. Daha güzel bir tarafını da göstereceğim. Bitti dedik. Bunu kapattım. Tekrar Macworld'e girdim. Bu web sitesine. Mikrofonu uçurdum tabii. <laughs> Neyse bakın burada mavi olarak duruyor şu şey. Dikkat dağıtıcı ögeler gizlenmiş dört tane. Geri getir dediğimde hepsini göstereyim mi diyor. Göster dediğimizde gösteriyor. Yani bunu buradan ayarlayabilirsiniz kalıcı olarak bu web sitesi için o seçtiğiniz topikleri. Bunu nerede kullanırsınız? Aktif kullandığınız bir web sitesi vardır sürekli olarak ya da YouTube'da kullanırsınız. Sadece işte videoyu görmek istersiniz veya sadece yorumları okumak istersiniz. Bunları yapabilirsiniz. İsterseniz kısa bir YouTube'dan da mesela örneğine bakalım. Benim ana sayfamı da görmüş olursunuz. Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Girdik buraya. Reklam var. Şunu bir geçeyim. Şöyle kapatayım. Girdik buraya. Dikkat dağıtıcı ögeleri gizle dedik. Burayı gizledim. Burayı da gizledim. Burayı da gizledim. Sadece yorumları okumak istiyorum mesela. Ya da şu yorumu <laughs> görmek istemiyorum mesela. Çok güzel. Bu bu şekilde çalışıyor mesela. Her YouTube'a girdiğimde burada görünecek artık. Neyse bunu siz de kurcalarsınız. Daha fazla anlatmaya gerek yok. Tatlı bir özellik olmuş. Şimdi bir diğer özelliğe geçelim. Parolalar uygulaması biliyorsunuz iPhone'a da geldi. iPad'lere de geldi, Mac'e de geldi. Burada tıkladığınızda parolalarınızı, silmiş olduğunuz parolalarınızı, paylaştığınız parolaları, riskli olan parolalarınızı gösteriyor. Buradan ayarlamalar yapabilirsiniz. Şimdi ben içine girmeyeceğim çünkü orada muhtemelen adresler gelecek, parolalı adreslerim. Hiç mozaikleme gibi bir editlemeyle vakit kaybetmek istemiyorum. Bu da mesela silmiştim C S Go denemek için, bu oyun performansı için denemek için kurduğum şey burada kalmış. Bunun niye gitmediğiyle ilgili de bir detaylı video çekerim yine. Bir sonraki özelliğe geçelim hemen hızlıca. Şimdi mesajlara çok güzel yenilikler gelmiş. Benim çok hoşuma giden bir yenilik var. Bakın burada bir tane ayarlamışım hatta. Bakın meraktan patlayacağım. Bu kısım patlıyor harbiden, bakın patlayacağım. Niye patlıyor? Şöyle hemen orayı seçiyoruz. Sağ klik yapıyoruz. Metin efektleri bölümü var. Bakın burayı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Sağa sola dediğinizde artık sağa sola sallanıyor. Tekrar burayı tıklayıp işte titreme dediğinizde titriyor. Önemli noktaları vurgulayabilirsiniz. Çok güzel olmuş ama bunu mesajlarda kullanamazsınız. Bu sadece iMessage'da kullanılabilen bir özellik. Mesajlarda kullanamazsınız. Eğer operatörünüz böyle bir ayarlama yaparsa oradan kullanabilirsiniz. Büyük dedik. Bakın şöyle büyütüyor. Küçülttü, küçült dediğimizde de aynı olacak. Buradan büyük harf yapabiliyor, kalın yapabiliyoruz. Şöyle seçelim. İşte altını çizebiliyoruz. Üstünü çizebiliyoruz. Tamamen size kalmış burası. Şimdi de şöyle merak etmiştim. Biliyorsunuz iPad'e e, iOS on sekizlere şey gelmişti. Bu çarpım özelliği, toplama matematik işlemleri gelmişti. Mesela iki artı iki eşittir koyduğumuzda çalışırdı. Evet, burada da çalışıyor. Boşluğa bastığımda aldı. Bu notlarda da çalışır muhtemelen. Onlara da bakacağız. Notlarda da yenilikler var. Hemen hatta hızlıca notlara geçelim. Evet, notlarda gördüğünüz gibi bakın deneme renkli yazıyor burada. Notlara da böyle bir özellik geldi artık. Yine e, belirtmek istediğiniz cümlede bir kelimeyi kendinize veya rengini seçebiliyorsunuz herhangi bir şeyin. Ben şu an random bir şey yazdım. Sağ klik yapıyoruz tabii. Buradan fonta iniyoruz. Renkleri göster diyoruz. Bayağı bir renkli şey koymuş, renk paleti koymuş buraya. Şöyle bir sürü seçenek var. Bu şekilde kişiselleştirebilirsiniz bunları. Bunlar işinize ne kadar yarar bilemiyorum. Ses kaydı ekleyebiliyorduk. Orada bakın burada yine ses kaydı yap diyorsunuz. Tıkladığınızda başlat dediğimizde başlatacak. Şu an umarım benimkini durdurmamıştır. Bir daha yapmak istemiyorum. Evet. Durdurmamış. Hazır buna geçmişken de şu sesli notlardaki özelliklerden bahsedelim. Biliyorsunuz sesli notlarla ilgili de birçok özellik geldi bu e, bu yeni yazılımlarda. Hemen onları da kontrol edelim. Benim en çok beğendiğim özelliklerden biri ses boşluklarını silme özelliği. Sesli notlara ses boşluklarını silme özelliği geldi. Bir de burada skripti göster, yani konuşma metnini göster şeklinde bir özellik geldi ama bende gelmedi. Ben onu göremedim. O bu yazılımda mı gelecek yoksa Apple Intelligence'la beraber bir sonraki yazılımda mı gelecek?
Bilemiyorum. Makalelerine baktım ama Apple'ın yeni olduğu için bütün yazılımları böyle net makaleleri olmuyor. Birkaç ay sonra böyle netleşiyor. Her konunun makalesi geliyor. Buraya baktığımda ise ben göremedim, kurcaladım, göremedim. Buradaki en güzel özellik dediğim gibi ses boşluklarını silme. Biliyorsunuz YouTuber ve içerik üreticileri için ses boşluğunu silme inanılmaz zaman kaybı alan bir şey ve ben birkaç test yaptım. Çok başarılı çalışıyordu. Belki bu nefes alma işte şeyini algılamıyor olabilir. O kadar detaylı incelemedim. Ama bu videoda özellikle bunu kullanarak bu ses boşluklarını almayı yapacağım. Oradan da yorum yapabilirsiniz siz de. Yine ses boşluklarını silme dışında da istediğiniz yeri kesebiliyorsunuz ses aralıklarında. İstediğiniz yeri dediğim bir pencere geliyor. Şu an dediğim gibi aktif ses kaydı yaptığım için gösteremiyorum ama düzenle diye bir buton var burada. Düzenle dediğinizde barı buradan buraya çekiyorsunuz ve sil diyebiliyorsunuz. Araya ses kaydı ekleyebiliyorsunuz. Bu da çok güzel olmuş. Mesela şu an burada konuşmayacağım. Daha sonrasında düzenle dediğimde şuradaki bölüme bir kayıt atabiliyorum. Sesli notlarda bir başka diğer özellikse şuradaki butonu tıklayıp düzenle dediğinizde kaydı iyileştirme özelliği var bir de. Ben biraz denedim. Çok fark yok. Böyle çok az robot, robotik oluyor ama hissedilmiyor. Daha mı iyi, daha mı kötü anlamadım ama siz bir deneyince bana yorumlarınızı yazarsınız. Şöyle göstereyim, eğer manuel yapmak isteyenler olursa şurada neredeydi sesli notlar? Ee, ha şu an göstermiyor. Burada e, seçeneği göstermiyor ama burada görüntüdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu Command Shift E ile yapıyor. Burada kaydı iyileştir diye bir seçenek var. Dinlediğiniz kaydı. Ben şu an bu kaydı hali hazırda şeyde çektiğim için, mikrofonla çektiğim için, benim Mac'te mikrofon olmadığı için gösteremiyorum size. Ama şurada pencere düzende veya görüntüde tıkladığınızda göreceksiniz veya sağ üstte şu üç noktayı tıkladığınızda düzenle dediğinizde yine burada da kaydı iyileştir, ses boşluklarını kes gibi çok güzel özellikler de var. Şimdi gelin hızlıca iPhone yansıtmasına bakalım. Bakın şurada duruyor. Ama ilk açtığınızda o burada zaten bir iPhone'unuz varsa aynı Apple kimliğini kullanmanız gerekiyor bu arada. Direkt algılıyor, buraya bu özellik geliyor. Şurada size göstereyim. iPhone'u kullanırken onu kullanamıyorsunuz, bunu kullanamıyorsunuz. Bunu kapatmanız gerekiyor. Şu, şurada mesela böyle bir hatalar var şeyde. Bakın boşluğa basıyorum mesela oynatmıyor şu an. Bakın oynatmıyor şu an. Enteresan, Sequoia'nın bir hatası. Şöyle izleyeceğiz. İlk karşınıza bu geliyor. İşte sürdürmek istiyor musunuz? Evet. Sonra iPhone'unuzun kilidini açmanızı istiyor sizden. Açtıktan sonra da parolanızı girdikten sonra bildirimlere izin versin mi? Verse bile sesleri çok kötü, sesi değişiyor mu? Ona da bakarım yine.
Ondan sonra başlat dediğinizde Mac'inizin şifresini istiyor. Mac'inize giriş yaparken bu kilit ekranındaki şifreyi istiyor. Onu giriyorsunuz. Sonra her zaman bu şifreyi sorayım mı iPhone'a bağlandığında diyor, yoksa otomatik olarak kimliği doğrulayayım mı? Bunu her zaman sor veya otomatik kimliği doğrula diye yapabilirsiniz. Daha sonra da değiştirebilirsiniz. Hiç sorun yok bu arada. Onu şöyle değiştirebiliyorsunuz. Ben daha önce bağlamıştım. Şöyle göstereyim size. iPhone'u yansıtmayı tıklıyorsunuz. Ayarları tıklıyorsunuz. Bakın buradan değiştirebiliyorsunuz. Başka iPhone'larınız varsa, örnek veriyorum. Ben de mesela şu an sadece on üç Pro Max var. Diyelim ki sizde daha fazla var. Buradan masaüstü ve Dock'a giriyorsunuz. Burada sizde iPhone'lar <laughs> arası geçiş yapmayı da gösteriyor bu arada. on üçü göster, on dördü göster, on beşi göster şeklinde. Onu da ayarlayabiliyorsunuz. Kaldı mı burada size aktaracağım bir şey? Bağlantı duraklatılmış iPhone'da. Buradan evet, kestirmeler var görüntü bölümünde. Command bir ana ekrana dönüyor. Uygulamayı kullanırken Command iki ee, uygulamanız değiştirici şeyi açıyordur. Bir şöyle yapalım. Bağlanalım, ben buradan size göstereyim. Bir video kesintiliği oldu da oradan unuttum. Ben bunları anlatmadım şu an size. Şimdi hatırladım. Bunlar dediğim gibi kestirmeler, zaten görebilirsiniz. Detay detay anlatmama gerek yok. Burada çok güzel bir özellik var. O da şu: Magic Mouse'la kullandığınızda şöyle sola doğru kaydırıyorsunuz, sola gidiyor. Sağa kaydırıyorsunuz, işte sağa geliyor. Magic Mouse'la bunları yapabiliyorsunuz ve gayet akıcı bir şekilde oluyor. Mouse'la da yapabilirsiniz bu arada. İlla Magic Mouse olmasına gerek yok. Mouse'a basılı tutup böyle sağa sola iterek de yapabilirsiniz. Başka ne var? Burada sağ üstte şurada bakın şöyle bu ana ekrana döndürüyor sizi. Nerede olursanız olun. Şöyle tıklayalım mesela. Bunu tıkladık, ana ekrana döndürüyor. Şu tuşta uygulamalar arası geçiş işte böyle gösteriyor. Ondan sonra başka var mı burada size anlatmam gereken bir şey? Yine Magic Mouse'da böyle aşağı doğru normal iPhone'unuzda şuraya basıp hafif aşağı doğru indirdiğinizde şu şekilde Spotlight açılıyor. Magic Mouse'da yine bu var. Normal mouse'larda olur mu bilmiyorum. Denemedim. Ee, siz yine denersiniz. Yorum, yorumlara yazarsınız eğer oluyorsa veya neler çalışıyor çalışmıyor test ettiyseniz. Benim size aktaracaklarım bu kadar. Benim hoşuma giden, dikkatimi çeken en büyük özellikler bunlar. Ufak tefek tabii daha detaylar var. on beş nokta birde ayrıca bu iPhone'u yansıtma dışında sürükle bırak özelliği de gelecek. Bir nevi AirDrop gibi işte dosyalarınızı, fotoğraflarınızı, videolarınızı direkt masa üstünüzden iPhone'unuza gönderebileceksiniz. O tabi dediğim gibi bu sürümde yok. on beş nokta birde gelmesi bekleniyor. Yine sonbaharda bekleniyor. Ee, Apple Intelligence özelliği henüz gelmedi. Muhtemelen on beş nokta birde gelecek Apple Intelligence özelliği Sequoia'da. Zaten iPhone'lara da aynı şekilde gelecek. Sonbaharda geleceğini söylüyor Apple. O geldiğinde onunla beraber bütün özelliklerini aktaracağım. Eğer iPhone, Apple, Apple Watch gibi ürünleri seviyorsanız, bu ekosistemi seviyorsanız kanalımı takip edebilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.